Tek Gıda İş Sendikası'na yönelik bazı suçlamalarınız var. Hem bu suçlamaları dinleyelim sizden. Ee, hangi konularda suçluyorsunuz? Bir de neye dayanarak suçladığınızı soracağım. Elinizde herhangi bir belge var mı suçlamalarınızla ilgili?
Vallahi o kadar belge var ki şimdi ha burada belgeleri göstereceğim ve bu belgeleri gösterirken de bütün işçi arkadaşlarıma, kamuoyuna, basındaki diğer basın kuruluşlarına, gazetecilere, internet medyasındaki arkadaşlarımızın hepsine sesleniyorum. Yarın istediğiniz zaman bu resmi evrakları gelirsiniz, bizim sendikamızdan alırsınız. Herkesin soy ismi. Ama tek gıdanın üyesi ama öz gıdanın üyesi. Hiç fark etmez. Ama farklı görüşte, farklı siyasi partilerde olanlar. Yani bunu söylerken niye söylüyorum biliyor musun? Bizi bazen siyasi partiler ve sivil toplum örgütleri çok eleştiriyor. Niye eleştirdiklerini ben de anla, anlayamadım.
Hangi konu, hangi konuda eleştiriyorlar özellikle?
Yani biz niye buraya gelmişiz? Biz Ermenistan'dan gelmedik. Biz e, sonuçta İsrail'den de gelmedik. Biz Kuzey Kıbrıs'ın Rum tarafından da gelmedik. Ya biz bu bölgenin çocuğuyuz ya. Başka bir izimiz yok. Gidecek başka bir tarafımız da yok bizim ya. Bir tarafa gitmeye niyetimiz de yok. Belki birileri avuçlarını yalar giderler giderler diye ama aa, bizde yaşamayı öğrenecekler. Bizde yaşamayı artık öğrenmeleri gerek. İnsanların canını bir ufak demokrasi, bir ufak hak için verdiği yerlerde biz eğer üç liranın, beş liranın hesabını yaparsak o zaman bizim de kendi kendimizi sorgulamamız lazım. Şimdi belgelere gelelim, yapılanlara veya yapılanmayanlara gelelim. Ben sadece bir konuşma daha yapmıştım.
Eleştirilerinizi dinleyelim.
Arkadaşlara sordum ya bizden aldığınız bir milyar doların karşılığında şu memlekete ne verdiniz? İnsanlar senelerce Trabzon Tıp Fakültesi'ne gittiler. Bir misafirhane yapsaydınız ya oraya. Ya bir sağlık ocağı yapsaydınız.
Şimdi ekrandaki bizi izleyenlere açalım. O bir milyar dolardan kastınız nedir?
bir milyar dolar Çaykur tarihinde tek gıda işin gelişinden itibaren bugüne kadar Çaykur işçisinin, babalarımızın, dedelerimizin, şimdi kendimizin, yarın çocuklarımızın diyeceğim. Çünkü yarınları nasıl olsa olmayacak bunlar inşallah. İnşallah da diyorum peşine. bir milyar dolar bizim onlara vermiş olduğumuz aidat. Ha bu aidatlardan at yarışlarına paralar gidiyor, otellere gidiyor, motellere gidiyor, birçok yere paralar gidiyor ama ne hikmetse şu Giresun'dan bu tarafa doğru bir hizmet göremedik. Turistik yer derseniz Uzungöl orada, Ayder burada. Tesis derseniz her tarafa olur. Misafirhaneniz var mı? Yok. Lokaliniz var mı? Yok. Sağlık ocağınız var mı? Yok. Bir spor sahanız var mı? Yok. Bir tane ilköğretim yaptınız mı? Yok. Ya kardeşim siz ne yaptınız burada ya? Siz bu milletin gözünün içine baka baka siz niye bu milleti kandırıyorsunuz ki? Siz yaptıklarınıza niye övünüyorsunuz? Çıkın şu televizyonlara bir iki tane internet medyasının arkasında bunları işte siz şunu yaptınız, bunu yaptınız diyeceğinize çıkın biz şunu yaptık, biz bunu yaptık desenize. Defalarca çağırıyoruz. Yani biz de konuşun diyoruz. Hodri meydan çekiyoruz. Hodri meydan değil. Yani şöyle geçelim İsmail Kahraman Kültür Merkezi'ne. Basın gelsin. Gazetecilerimiz de gelsin. E sizler de gelin, bizler de gidelim. İşçi arkadaşlarımız da gelsin. Bu işin esas müdavimi işçiler değil mi? İşçi arkadaşlarımız değil mi? Esas mağduriyet varsa veyahut da bir kar varsa orada hep beraber konuşalım biz bunları.
Niye konuşmuyoruz? Niye konuşamıyoruz? Kimin cesareti yok? Ben şimdi isterdim ki Neşe Hanım sizin karşınızda bir tarafta da bir tane tek gıda sorumlu bir arkadaşım olsun. Ve düşmanım niye gelsin otursun?
Yapalım en kısa sürede öyle bir programda o zaman.
Gelmezler Neşe Hanım. Çok çağırırsınız gelmezler. Önce çok bir kendilerini eğitmeleri lazım. Bir kere şey aynaların yani sayfaların temiz olması lazım. Şimdi şurada öyle şeyler biraz sonra size e, izah edeceğim ki şimdi bu kadar kirliliğin içerisinde bir sendikacı, sendikacıyım diye geçinen birisi. Ben işçiyim. Ben şu anda bu örgütlenme safhasında kurumumda arkadaşlarıma yardımcı olan bir işçiyim. Asla sendikacılık gibi bir iddiam da olmadı ama şimdi oradaki sendikacılara bakıyorum, bir de kendime bakıyorum ama valla yani e, övünmek gibi asla bir niyetim yok ama hiç olmazsa çok fazla bir e, iki gözümüz önümüzde ama iki gözümüz de arkamızda yok burada. Onunla söyleyelim. Bu kapı veya onlar istediği herhangi bir yerde eğer biz bu konuları konuşabiliyorsak kimi isterlerse en güvendikleri hani ringe boksörleri çıkarsın ya, bizim amacımız boks yapmak da değil ya. Bizim amacımız tatlı tatlı konuşmak. Siz de yaptınız, biz de yaptık.
Yani sizin şu anki herhalde en büyük eleştiriniz bu.
Yani
Yapılmayan yatırımlar. Bu para nereye gitti diyorsunuz?
bu para nereye gitti? Bu parayı siz alıp nereye kullandınız?